Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu an pa oldu. E, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi e, şey yapacağız. E, bir oyuncuk, tekrardan bir oyuncuk oynayacağız. E, bu arada bak görüyorsun şurada ne yazıyor? Sikici, pardon, sinirli çocuk yazıyor. E, bu oyunu oynayacağız az sonra ama bekleyin biraz boş yapalım. E, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız ama ilk önce bak şu kulaklık var ya, şu bok yiyen. Şuna böyle böyle bak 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 şura. Hafif diyor diye ses çıkıyor. Orada yeni kulaklık aldım, şöyle göstereyim böyle. Yeni seksi böyle daşaklı durmasına bakmayın. Ee, dandiklik kokuyor bildiğin. Markasında tam şey yapamadım zaten, anlamam zaten bilgisayar markası, manka mı? Markası falan filan işte. Başka ne yaptık işte? Ee, fazla sallanıyorsun, bekle. Heh. Ee, şey aldık işte, almadık bir şey. Arka plan bir şeyler, dandik mandik bir şeyler koyduk işte. Öyle. Bu arada bu oynayacağımız oyun bildiğin old oyunu yani, eski çok oy... Sen bir çık şuradan amına koyayım. Eski oyun, tamam mı ya? Eski derim böyle çok güzel eski oyun yani. Şimdi oyunları bir basar şaka yaptım. Ee, oyun bayağı daşşaklı bir oyun. Eski oyun işte. Lan bin defa diyorsun. İşte eski bir oyuncuk, çok güzel eski bir oyun. Vallahi oyun. Es tabi sen buraları kesesin. Sabahtan beri bin defa videoyu başlattım, durdurdum. Uykum geldi artık ya. Neyse. Sen kesin derim, ben de keserim. Arkadaşlar e, şimdi az sonra oynayacağız ama öncelikle e, manyak manyak mısın diye bir kanal var. Lan telefon gidiyor. Arkadaşlar e, manyak mısın diye bir kanal var. E, o kanala e, çok güzel içerikler falan böyle deney. Deney diyorum amına. Ya sikerim kulaklık diye ananı ha. Kes buraları ya. Aman yardım. Elimde yiyip duruyor ya. Arkadaşlar e, oyuna geçmeden önce e, manyak mısın diye bekle saçımı düzelteyim. E, manyak mısın diye bir kanal var. O kanalı e, bir göz atın. E, çok güzel şeyler yapıyor işte. E, böyle bit pazarından deney bir şeyler ürün alıyorlar falan, bir şeyler deniyorlar falan filan işte. E, sosyal deney bir şeyler çekiyorlar. O kanala abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz, e, beğenirseniz, severseniz, hoşunuza giderse gidin abone olun. E, aşağı açıklama kısmına linkini bırakacağım. O e, hakkında kısmına işte. İkisi de aynı şey zaten amına koyayım. Aşağıya bırakacağım. Oradan abone olabilirsiniz. E, şimdi sinirli seksi oyunumuza geçelim. E tabi Allah'ını seviyorsun şuraları kes ya. Tam bitti oh ya.
Şimdi oynayacağız. Ee, ben bu oyunu az önce az önce değil dün oynadım ve e, dün mü lan? Yok lan bugün amına. E, evet bugün. Oynadım, fıstık gibi sardı. Ama ses bok gibi oldu. E, şimdi şu animasyonu izleyelim. Daşşaklı bir animasyon var burada. Burada bizim karakter böyle adam deşiyor falan. Uy bak adam. Şu babası var, şu babası. Hepimizi sik, şaka yaptım. Uşağı bile döver yani. Uşağı bile önceden ne muhabbet yapıyorduk biliyor musun? Şu uşak be babamı döver mi? Şu halamı döver mi? Şu yengemin çocuğunun kızının dayısını döver mi? Mal mal şeyler konuşuyorduk işte. Şimdi oyunumuza başlayalım bakalım daşşaklı bir oyun mu değil mi? Bu arada oyunun sesini kısayım lan, kendimi duymuyorum. Neyse yeter. Bekleyin şu. Şimdi Esada burayı kes. Şöyle ayarlayayım. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Ananı. Sinirli çocuk. Ee, şimdi adam deşmeye gideceğiz. Ya babaanne deşiyoruz bu sefer, uşak deşelim. Ben ne diyorum amına. Neyse şurada bir orospu çocuğu var bak. Aynı böyle mal mal zıplıyor mal. Şimdi onu anasını ağlatma zamanı. Ağza bak amına koyayım. Şeyim kadar açıldı neyse. Bak burada adamı patates ediyorsun tamam mı? Bu bu arada bu oyunu şöyle bir gelsene bir kanka. Kaçma bir. Bu arada arkadaşlar bu oyunu bilmeyenler bak oyunu çok kişi biliyordur. Ama bu oyunu bilmeyenler e, son leveli ya ve bir önceki leveli siksen geçemez. Onu size söyleyeyim. Adam falan kolay döversin de ya az şey yapamazsın yani. Şunu bir at, ben bunu niye elime aldım? Bak şurada uşak var. Mesela şunu bir temizleyelim. Patladık bak, patladık. Bütün uşaklar düştü. Aa! Amını yardımın. Oha lan. Oğlum bunlar babası mı? Lan vurdu bana ananı avradını. Oğlum jet gibi izah bak bak Hüseyin Bolt'la yarışın. Sıçayım ağzına, aç şunu, geldi adam geldi adam geldi, aç şunu elinden. Üf. Baba Hüseyin Bolt'la yarışın. Vudu du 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 du. Aa takıldık, sıçtık. Vudu vudu. Vudu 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 vudu. Ananı babanı karını kızını. Bana vurdun abi bunu arkadaşlar. Anasını elleyeyim mi? Tamam. Oğlum bu ne, adam vuruyor duvardan sektiriyor, kendine çarpıyor, kendi canı gidiyor. Yeter artık! Senin ananı çok elledim ben. Gel şimdi gel. Lan ne yapıyorsun gerizekalı karakter? Normalde A'ya basınca o amına kodumun tüplerini eline alıyor. Gel gel amına kodumun çocuğu, seni küçükken az mı döverdim ben seni? Küçükken böyle daha klavyenin ne olduğunu bilmiyorum. Böyle pıtı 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 ananı ağlatıyordum seni burada.
Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Şu amına kodumun uşaklarını eline alma, eline alma. Uy, ne yaptık lan az önce? O ilk defa göre bir şey yaptı böyle. Ana, anasına da atladım ama şu yeşil, yeşil uşak var ya. Neyse. Go go diyor. Aa, çöp kovası lan, alabiliyoruz mu? Tüpleri alıyoruz, bunu alabiliyoruz mu? Hiç al. Şaka yaptım, aldım. Spoiler. Bak şu masum uşak var ya, onun anasını sikme zamanı bak. Oo, arkadaşlarını çağırdı. Hayırdır birader? Oo, bir de zenci getirmişsin. Seninkisi yetmiyor mu? Gel. Bekle bekle. Bu arada zenci adamları e, Suriyelilerden daha çok seviyorum, onu size söyleyeyim. Ya bak mesela Direncen abi bak. Bu videoyu izlemiyordur kesin. Bak geldi videoda diyor ki niye ırkçılık yapıyorum? Ben bir sebebi var ki bir şey yapıyor. Mesela bizim alt katta. Alt katta değil. Şerefsiz gibi müzik açıyor. Mesela zencilere benim tek laf ettiğimi gördüm. Zenci de ırkçı laf değil böyle. Siyahi mi diyeyim, ne diyeyim artık. Irkçı laf değil. Mesela onlar görüyorum her Allah'ın günü saat lan lan öleceğiz. Saat satıyorlar adamlara. Allah'ın kuluna hiçbir zarar vermiyorlar. Yani bir yani mesela adamlar vallahi bir kere ondan alışveriş yaptıydım. Neyse. Yani Suriyeliler. Mesela geçen geçen değil de bizim şu arka mahalle var ya, Suriyeli mahallesi bak. Suriyeli mahallesi. Konuşurken de adam dövelim yani. Suriyeli mahallesi bildiğin arasında. Şu piç bize vuracak. Baba baba. Kafasını direğe vurdum. <laughs> Hey Allah'ın malı. Bu arada kulaklıktan size bok gibi ses gelmiş olabilir. Daşaklıyız ha. Ya ben ne diyorum? Ha, bizim arka mahalle full Suriyeli ve orada bir tane piç çocuk var, tamam, benden aynı yaşta ya da benden küçük, bilmiyorum. Elimde poşetler böyle gidiyorum. Kaç sene oldu bu? iki üç sene olmuştur. Geldi piç bana laf atıyor. Dedi eee mal gülüyor elinde, elimde poşet var falan. Ben dedim ananı sikerim senin ha dedim. Adam ol dedim. Yanında bir tane uşak hala dalga geçiyor ibne. Böyle güldü falan, ben onu bir ara dövdüydüm zaten, hala akıllanmadı ama benden. Böyle baktım bu aralar görüyorum böyle saçlarını falan boyatmış falan filan. Dedim hayırdır buna bizim. Neyse o kadar da özgürler, onlar da yapsın amına koyayım, o kadar da piç olmayalım. Gelmiş züppe züppe geziyorlar amına burada. Neyse her neyse boş ver, siktir edin onu. Çok fazla konuştuk. Şu uşağı da dövelim. Oyunla ilgimizi kestik, ben ne diyorum ya? Bak bunları böyle yapacağız. Bu oyunu oynayanlar şöyle bilir bak. Şu oyunları hiç dağıtmayacağım. Mesela şu amına koydum karakteri pat diye patlıyor. Herkes dağılıyor ve piçler etrafa kaçışıyor, kaçışıyor.
Uy, bir daha yaptık lan hareketi. Onu nasıl yapıyorum onu da anlamıyorum. Bu arada şu hareket var ya, böyle tak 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 yapıyor ya. Ayakları fırlatıyor. Şu bak şöyle. A'ya üç defa basıyorsun. S'ye gerisini getiriyorsun. Bak mesela bir, iki, üç, dört, beş devam ediyorsun böyle. Anladın mı? <gasps> Araba çarpıyordu lan bize. Şimdi oyunumuza devam edelim. Kaç dakika oldu? İyi. Oğlum ananı sikeceğim. Şu A'ya basınca elini almıyor musun sen ya? Burada şunu yanlışlıkla elim alıyor yani, ebesin amı gibi uzun. Tabi böyle değiyor elim yanlışlıkla, kusura bakmayın yani. Ondan bir sıkıntı varsa bana söyleyin, döveyim o adamı. Bak şu piç var ya, bak bak şu orospu çocuğu. Şundan hiç bir tane mermi yemeyeyim. Şunu böyle bir direkt patates edeyim. Uuu yaptı bir daha. Ananı. Uuu. Mallara araba çarptı. Üçüne birden araba çarptı. Canımın amına koydunuz ya. Uuu bir daha yaptık. Aa öldürdük. Ne yaptık lan biz az önce? Çok boş konuştuk az önce. At şunu elinden! Çok sustuk lan, devam edelim. Başka bir şeyler konuşalım oyunla ilgili. Aha! Aa velet geldi lan buraya üç tane. Biliyordum zaten ama buraya geldiklerini. Oğlum bu ne? Oğlum her yerin amına koymuşlar ki. Her yer siyah. Toplar. Topun yüzde doksanı siyah. Ya vallahi oyunun içine etmişler ha. Vallahi söylüyorum, oyunun içine sıçmışlar. Önceden Flash Adobe Player'da zaten Google'a yazsan direkt çıkıyor. Flash Adobe Player burada kaldırdı, boşuna yazmayın. Direkt bu oyunu oynamak istiyorsanız direkt sinirli çocuk yazın zaten. Şurada kabak gibi yazıyor. Yazın amına, ben mi söyleyeceğim her şeyi. Bu arada şu topu kaybetmeyelim, ileride çok lazım olacak. Bu arada canımız da çok az. Eee iki ileride re e, sen de mi vardın ya? Tamam seni de göbertelim. Siktir git. E, son levelin bir önceki levelinde iki tane orospu çocuğu ninja var, tamam mı? Onu herkes bilir. Oyun oynayanlar bilir. Ee, o ibneler var ya, size bir kere dokunsun ananızı ağlatıyor yani. Öyle bir sikinden iş. Şunu patlattık hemen. Ha siktir! Ölme ölme! Hayır! Hayır ananı sikeyim! Be amına kodumun karakteri. Sen niye topu havaya fırlattın? Onu sana bir sorarsa.
Sikit aşağı şak şakiye ya. Salak gibi topu yukarı attı ama böyle olmaz ki ya. Video kaç dakika oldu abi ya? Daha on iki dakika olmuş ya. Abi daha ne güzel ninjaların anasına sövecektik. Sondaki levelin bak şu var ya, şu spoiler vereyim size. Şu bak şu, elimde nasıl göstereyim amına. Bizim karakter var ya mor. Onun üstündeki adam var ya. Zenci mi ne bu, kahverengi adam. O işte sondaki level tam bir orospu çocuğu. Ona sövecektik falan filan işte, ne güzel saracaktı ya. O motorun önüne atlamayacaktım. Şarkı aynı öyle diyor bana ha. Bir şey yaptın keşke. Bu arada dışarı bu evde dışarı bu da değil süre ama bu bu oyunun ikisi, üçü, dördü bitirene kadar yani şuna da diyorum abi, sesim bok gibi geliyor size. Bu oyunu bitirene kadar devam ettireceğiz böyle seri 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 falan. Arkadaşlar videoda değil süre abone olmayı unutmayın. Like unutmayın. Güle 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 bay bay, öpücük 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 öpücük. Aa bok gibi çıktık. Güle güle bay bay.